Aslında her şey bir anda oldu. Ben bir gün bir mektup aldım. Sonra da işte çorap söküğü gibi ilerledi. Kardeşlerimi buldum. Sonra işte bu dosya esrarengiz bir şekilde elimize ulaştı. Sizin isminizi de orada gördüm zaten. Ve karşınızdayım.
O halde hikayeyi de biliyorsunuz.
Ha, anlamadım neyi?
Annenizin ailemizi nasıl mahvettiğini, abimi nasıl öldürdüğünü, sizi nasıl terk ettiğini de biliyorsunuz demek ki.
Ben yani kendimi sizin yerinize koyuyorum da. İnsanın kardeşini kaybetmesi gerçekten çok kötü bir şey. Benim söylerken bile içim acıyor. Bir de üstelik bunu annemin yapmış olması. Ama tabii onu da bilmiyoruz ki gerçekten yaptı mı?
Evet, haklısınız. İnsan hiçbir zaman bir şeyden %100 emin olamıyor. Mesela siz. Karşımda oturup konuşuyorsunuz ama doğruyu söyleyip söylemediğinize emin olamıyorum ben.
Evet.
İpek Hanım, diyelim ki siz doğru söylüyorsunuz. Diyelim ki benim gerçekten yeğenimsiniz. Apaçık söyler misiniz neden buradasınız?
Çünkü benim yardıma ihtiyacım var ve sizden başka gidebileceğim kimsem yok.
Kimsin sen? Ne işin var burada?
Tam olarak ne kadar bir paradan bahsediyoruz?
Gülistan!
Tamam bağırma.
Gülistan!
Sakin ol tamam. Sana bir şey yapmayacağım. Merak etme gidiyorum.
Hey! Kimsin sen? Ne işin var benim evimde? Uzak dur kızımdan. Sana bir şey yaptım.
Hayır iyiyim. Ya sana inanmıyorum ya. Senin ne işin var burada? Yok işte Tekin, yok.
Tamam kusura bakma özür dilerim. Oldu mu?
Derhal evimden defolun.
Buyurun. Kimdi onlar?
İçeri geçelim, anlatacağım.
Kızım dedin bana. Kızımdan uzak dur dedin.
Çünkü insanların seni kızım olarak bilmesini istiyorum.
Neden?
Çünkü oyunun kurallarını ben koymak istiyorum.
Burası Okan abi.
Güzel.
Ne oldu Refik?
İpek Hanım nerede? Ortalık yıkılıyor, hanımefendiyi bulamıyoruz ya.
Çıktı. Evde değil.
Nereye gitti?
Ne bileyim nereye gitti? Allah Allah.
Ne yapacağım ben şimdi? Adamlar para bekliyor. Ben kaldım bir başıma.
Ya nereye gitti? Nereden bileyim ben Refik? Gitmem lazım. Çıkacağım ben. Hadi görüşürüz. Ararım seni.
Allah'ım ya, herkes ne kadar gamsız. Buyur kardeş. Kime bakmıştın?
Ben Çilem Akın'ı arıyorum.
Ben derken kimsin yani?
Bir arkadaşı.
Adını söyle adını. Gördüğümde arkadaşını aradı derim.
Beyefendi, çok pardon, isminiz neydi?
Refik.
Refik. Refik Bey, uzun bir yoldan geldik. Beklemeye tahammülümüz yok. İnanın Çilem Hanım için de önemli bir olay. Yani bizi buluşturursanız size minnettar olacaktır. Refik Bey.
Allah Allah. Yok işte gitmiş.
Gitmiş.
Mahir.
Çilem? Ne oluyor? Sıkıntı mı var?
Var. Yardımın lazım.
Yardım ederiz de sorun ne?
Eski bir mesele.
Ya, anlat hadi.
Sevgilim. Yani eski sevgilim. Belalı bir adama bulaşmış. Şimdi herif onun yüzünden benim peşimde.
Niye senin peşine düşüyor ki? Gitsin sevgilinin peşine düşsün.
Ya eski sevgilim.
Ya neyse ne, tamam. Adam senden ne istiyormuş anlatsana. Ya da bana göster bakayım sen ne istiyorsun?
Ya Mahir, bulaşılacak adamlar değil bunlar. Yanında bir sürü herifle beraber dolanıyor.
Çilem sen nasıl bir işe bulaştın?
Mahir, söz anlatacağım. Tamam, anlatacağım. Ama bunlar gidene kadar benim saklanacak bir yere ihtiyacım var.
Tamam şimdilik arkaya geç. Akşam dükkanı kapatınca bakarız bir yer, tamam mı?
Tamam.
Dur kafana dikkat et. Ben sana bir çay koyayım tamam mı? Bir sakinleş önce. Sonra bakarız ne yapacağımıza.
Tamam.
Hoş geldiniz efendim. Menü getireyim ben size.
Hiç gerek yok. Aslında ben kardeşim bir arkadaşımı arıyorum.
Çilem abla.
Asla. Nerede bulurum onu? Takıldığı bir yer falan var mı?
Buralara sık sık gelir ama Mahir abiye sorun isterseniz.
Mahir kim? <laughs> Kusura bakma ben yabancıyım.
Şu az ileride marangozhanesi var.
Hı.
Soldan gidin oradan.
Tamam.
Kaan. Sen içeri git. Ben sipariş alırım. Buyurun beyefendi.
Efendim biz aslında aç falan değiliz yani. Mekanı çok beğendik ve bir oturalım dedik.
Deniz kenarı da güzeldir. Banklar var. En iyisi siz orada oturun beyefendi.
Teşekkür ederim. Hadi.
Beyefendi.
Üstü kalsın.
Kaan. Ne istedi bunlar?
Çilem ablayı sordular.
Ne işleri varmış Çilem'le? Sen ne dedin?
Hiç.
Git içeriden telefonumu getir.
Efendim anne. İşim vardı. Boş ver, ne oldu? Kim?
Böyle saçma sapan tipler. Çilem'i arıyorlar. Bilmiyorum. Ama adamlar hiç gözüm tutmadı.
Tamam, tamam anne, sen kapat, ben arayacağım şimdi onu. Tamam.
İyi günlerde giy canım. Hadi güle güle.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Ben bir arkadaşımı arıyorum. Sizin de tanıdığınız biri. Yardımcı olabileceğiniz söylendi.
Bu arkadaşlarla mı arıyorsunuz arkadaşınızı?
Mahsuru mu var?
Yok da insanlar genelde arkadaşlarını pek böyle aramaz. Elinde bir telefon numarası olur, adres olur. En kötü ortak tanıdıklarına sorarlar. Değil mi?
Çilem. Çilem Hanım'la tanışmışsınız. Bak kabul ediyorum, çok etkileyici biri. Ama nasıl desem en hafif deyimle de zararlı biri.
Bunları konuşacak kadar tanışmıyoruz.
Bana öyle söylenmedi.
Tanıdığımı kim söylediyse ona sor o zaman. Çıksana kardeşim dışarı.
Tamam. Aklına bir şey gelirse ararsın. Yarın yine uğrarım. Kolay gelsin.
Seni daha güvenli bir yere götürmemiz lazım.
Susma söyle gerçekten, bir günahla yolumu kaybetsem yine de bulur muydun beni sevgilim?
Pek rahat değildir ama bu gecelik idare eder herhalde.
Bence şahane. Burada mı yaşıyorsun?
Bazen kalıyorum. Sen uyursun. Ben biraz çalışacağım. Sonra sabah görüşürüz. İpek arıyor.
Pek.
Neredesin sen?
Çilem ne oluyor ya? Bu geçen gün anlatmak istediğin şeyle mi ilgili? Ya da bu arkadaşınla mı ilgili başı belada olan? Annem bir şeyler söyledi, birileri arıyormuş seni.
Nasıl anlatsam bilmiyorum. Buraya gelmeden evvel başımı derde soktum. Şimdi de kötü adamlar peşimde. Bugün eve geldiler, ben de kaçtım. Ama geri gelemem. Eğer eve gelirlerse, karşınıza çıkarlarsa hemen Akif amcaya gidin. Yardım isteyin.
Çilem sen ne diyorsun? Ne oluyor ya? Bir anlatır mısın bana doğru düzgün?
Eğer bir gün yeniden yüz yüze gelebilirsek anlatacağım. Söz.
Ne demek yüz yüze gelebilirsek?
Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ya?
İstanbul'a. Yani orada daha rahat iş bulurum. Kimsem yok ama olsun. Öylesi daha iyi. Başınıza bela alıyorum zaten. İpek, sen çok iyi, çok güçlü bir insansın. Hatta bence Scarlett'ten çok daha güçlüsün.
Çilem ben seni bırakmam.
Ben de seni bırakmayacağım ki. Başka bir yerde, başka bir zamanda yeniden bulacağım.
Sen ciddi ciddi gidiyorsun. Yani ne yapacaksın peki? Yani nasıl kurtulacaksın o insanlardan?
Onu yarın düşünürüz. Çünkü yarın yeni bir gün.
Ben Deren'e ne diyeceğim peki?
Onu çok sevdiğimi söyle.
Bayağı yeteneklisin.
Teşekkür ederim.
Çilem sen içeri gir.
Olmaz.
Hadi. Yürü. Nasıl olmaz? İçeri gir dedim.
Hayır hayır olmaz.
Ne olmaz? Gir içeri.
Ya beni alırlar, seni rahat bırakırlar.
Saçmalama Çilem. İçeri gir.
Olmaz.
Ya senin aklın benim seni bırakacağımı kesiyor mu?
Senin aklın benim seni bırakacağımı kesiyor mu?
Çilem. İçeri gir. Işığı kapat, sesini de çıkarma. Hadi. Hadi. Hadi.
İyi akşamlar.
Hayırdır bu saatte?
Biraz konuşalım mı?
Burada olduğumu nereden bildin?
Senin dükkan kapalıydı, otele sordum. Burada olabileceğini söylediler.
Söyle, ne istiyorsun?
Burada bir miktar para var. Bunu kendi adına İpek'e verir misin?
Bunu kendi adıma İpek'e vermemi istiyorsun.
Evet, yani borcunu kapatmasına yardımcı olacak.
Kendin ver o zaman.
Denedim, almadı. Senden alır.
Olmaz. Öğrenirse bana güvenini kaybeder.
Tamam da kötü bir şey yapmıyorsun ki.
Yalan söylüyorum, yetmez mi?
Hiç mi yalan söylemedin?
Hiç.
Eyvallah, saygı duydum. Ama arkadaşının elinden her şey gidiyor. Bu kadar büyük bir kaybın karşılığında küçük bir yalanın lafı olmaz bence. Hele bir de ikimizin arasında kalacaksan. Sağ ol.
Birader. Belki senin hakkında yanılmış olabilirim.
Kimdi?
Şey ya, bir müşterim ödeme bekliyordum da onu getirmiş. Korkmamıza gerek yok.
Tamam.
Hadi gel. Sen böyle yat. Ben de şöyle oturur dinlenirim biraz.
Ya olmaz, tutulursun orada. Sen yat burada.
Sıkıntı yok. Hadi yat sen. İyi geceler.
İyi geceler.
Çilem. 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 Çilem.